Evet, altın fiyatları rekor üstüne rekor kırıyor. Peki yükseliş devam edecek mi? Yeni orta vadeli programda yer alan güvenceli esnek çalışma modeli çalışanlara hangi hakları getirecek? Tabii eğer söz konusu olursa. Uzaktan çalışanın hakları saklı kalacak mı? Türkiye'de dört günlük mesai modeli yolda, peki hayata geçecek mi? Ve iki bin yirmi altıda devreye girecek maaştan zorunlu kesinti e, sistemi. Birçok başlığımız var. Ekonomist Muhammet Bayram'la konuşacağız tüm bu başlıkları. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın. İyi hafta sonları diliyorum.
Günaydın, günaydın. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi altın fiyatları haftayı nasıl kapattık? Altında yükseliş sürüyor. Altın şu son dönemlerde en güvenli ve en popüler yatırım aracı diyebiliriz. Nasıl bir seyirden bahsedebiliriz altında?
Öncelikle altın yatırımcısı dikkatli olmalı. Çünkü rekor kırdı. Bu rekordan sonra bir düzeltme bekliyoruz. Yani şu anda yüksek seviyeden almak altın yatırımcısı için çok akıl kârı olmayabilir. Evet, jeopolitik riskler devam ediyor. Trump'ın Fed'e baskısı devam ediyor. Fed'den bir faiz indirimi gelecek. Amerika'daki karışıklıklar, dünyadaki karışıklık devam ediyor. Ama altın şu anda sene sonu gelmesi gereken seviyeyi gördü ve dört bin dokuz yüz lira kadar tırmandı. Yani benim kendi öngörüm sene başından itibaren dört bin yedi yüz elli T L idi gram, gramda, gram altında. Şu an dört bin sekiz yüz altmış, neredeyse dört bin dokuz yüz lira kadar geldi gram altın. O yüzden burada altın yatırımcısı her ekonomik enstrümanda olduğu gibi yükseldiği zaman satmalı, düştüğünde almalı. Eğer bir kar satışı yapacaksa, ki çoğunluk zaten çok daha aşağılardan altınları toplamaya başlamıştı, bu seviyelerini satmak daha mantıklı olur.
Ne kadarlık bir altın e, rezervi için böyle bir alış satış <laughs> mantıklı? Şimdi e, birinin elinde üç tane tam altın varsa bunu <laughs> yüksekten satıp düşükken almak tabii çok mantıklı değil. Ne kadardan sonra böyle bir e, satış alış gerçekleştirilebilir?
Tabi bu kişinin kendi tercihine bağlı Oylum Hanım, ama genel olarak da biz geleneksel bir yatırım aracı olarak işte annelerimizden, anneannelerimizden, babalarımızdan ya oğlum kızım işte bir altın al da kenara koy lazım olur la büyüdük.
Evet, evet. Gerçekten öyleymiş, değil mi?
Öyle. <laughs> Öyle kötü gün dostu.
<laughs>
Tabii güvenli bir liman. Hiç daha üzmedi yatırımcısını ve bu sene başında yüzde kırklık bir artış var. Ya yüzde otuz sekizler civarında gümüş yüzde kırk artış yaptı. Yani bu onsta bu kadarlık bir artış gerçekten bütün enstrümanları geride bıraktı. En
Peki müdahale bekliyoruz dediniz az önce.
müdahale derken bir düzeltme. Yani artık buradan bir kar satışı olacağını bekliyorum. Çünkü jeopolitik risklerin tavan yaptığı bir dönemden geçiyoruz. Yani İsrail'in maalesef soykırımı devam ediyor Filistin üzerindeki. E, Rus-Ukrayna Savaşı'nda başka bir perde açıldı. Polonya'da Rus İHA'ları düşürüldü, SİHA'ları düşürüldü ki orada NATO gerçekten bir yığınak yapıyor. Maalesef sosyal medyadan takip ettiğimiz kadar da biliyoruz. Yani İsrail'in de Türkiye'nin çevresinde yapmış olduğu bir yığınak var. Yemen'e saldırıları var. İşte bunların tamamı aslında dünyadaki riskleri artırıyor. Ve biliyorsunuz yani e, Katar en son İsrail'in kurbanı oldu. Yani bir nokta iki trilyon dolar ödeme yapan Katar'a bile İsrailler Amerika'nın gözünün önünde füze fırlattı ve Hamas'taki yöneticileri öldürmeye kastetti, çalıştı.
Füze fırlattı. Amerika'nın bilgisi dahilinde idi diyerek hem de.
Onlar da diyor ki biz cevap vereceğiz buna. Şimdi cevap acaba petrol üzerinden mi olacak, doğalgaz üzerinden mi olacak?
Saklı tutuyoruz hakkımızı diyor. Bakalım nasıl e, bu saklı tutuşu nasıl e, ortaya çıkaracaklar?
Göreceğiz. Yani burada tabii yani bu öfkenin zaten çıkması bugüne kadar çok beklenildi. Yani bu öfke illa kendimize gelen bir e, dola, ola, olaydan dolayı çıkmamalıydı. Yani oradaki katliam işte yani yedi yüz günü aştı. Çocuklar ölüyor, bebekler ölüyor. Gerçekten insanlık dışı bir işlem var orada, dram var.
Bu da ekonomiye direkt yansıyor.
Aynen öyle Oylum Hanım. Bu da ekonomiye şöyle yansıyabilir. Çünkü dünyanın yüzde elli, yüzde elli beş doğalgaz ve petrol rezervleri o bölgede. Katar ve Suudi Arabistan. Şimdi eğer bir baskı unsuru olacaksa ilk önce petrolden olacaktır bu. Çünkü bir nokta iki trilyon dolarlık diyor ki Amerika'ya ben senden savunma sanayi e, ekipmanları alacağım. Bomba alacağım, füze alacağım. Şimdi bu kadar ödeme yaparken beni koru diye tırnak içerisinde Katar ve Suudi Arabistan eğer böyle bir saldırı oluyorsa bunun cevabı bence ekonomik olarak ağır olacaktır.
Muhammed Bey, insanlar artık düğünlere ne götürüyorlar?
<laughs> Evet, gram altın <laughs> gram altın beş bin liraya kadar geldi.
Gram altın mı götürülüyor? Hı.
Hatırlarsanız önceden isim vardı, yonca vardı.
Hı.
Daha hafif, daha ağır.
Hı hı.
Yani gramlar artık yani pahalaşmaya başladı. beş bin lira biraz daha ağır bir külfet oldu çoğu için yani şu anda. O yüzden yarım gramlar var, işte yonca var, işte harfler var. Bunlar.
Gümüş götürmeye başlayanlar var mı?
Gümüş şu anda altın gibi kullanımda olan bir e, enstrüman değil.
Element değil, evet.
Yani orada darphanenin basmış olduğu gram altınlar var. Güvenli bir şekilde alabiliyorsunuz. Ve hani altının çok fazla sahtesi yok ama gümüşün çok sahtesi olur.
Hı.
Yani gümüşü ayırt etmek de biraz daha zor.
Öyle mi?
O yüzden hani gümüş eğer darphane üzerinden basılırsa ve devam ederse dediğiniz gibi düğünlerde takım takı yapılabilir.
Eskiden ah ah düğünlere altınlar götürülürdü. Şu tam altın taktı, bu yarım altın taktı, ne bu beşi bir yerde mi taktı gibi söylenirdi.
Söylenirdi bir de mikrofonla.
Evet, e, gelinin işte annesinden bir e, burma falan diye e, böyle şeyler söylenirdi. Artık kalmadı.
Ya gelir seviyesinin dengelenmesiyle birlikte tekrar bunlar gelir. Yani bunlar takılar, takılmaya başlanır ama şu anda maalesef işte yüksek enflasyon, yüksek faiz ortamında herkesin geliri düştü.
Gelir mi?
Ee, enflasyon karşısında eridi. yüzde yirmi birlik bir erime var şu anda.
Evet.
Yani yüzde otuzluk asgari ücret zammı yapıldı ki özel sektörde buna göre zamlandı Hı. ücretleri. Şimdi bu ortamda tabii dengelenme bekliyoruz. Orta gelirin biraz zayıfladığı bir dönemden geçiyoruz. Evet, ülkemiz yüksek gelirli ülkeler sınıfına girmek üzere. Orta gelir tuzağından kurtulduk. Ama işte bu yüksek faiz belasından bir an önce kurtulmamız lazım. Eğer bundan kurtulursak işte vatandaş almak istediği şeyi, ötelediği ihtiyacını düşük bir faizden bankadan borçlanarak alabilir.
Ee, şimdi tabii e, bir taraftan insanlar yatırım yapmaya çalışıyor. Bir taraftan nasıl yatırım yapacakları ile ilgili kafalar karışmış durumda. Altın e, şu anda iyi bir yatırım aracı gibi gözüküyordu yükselişiyle birlikte. Fakat bir taraftan da tabii Amerika, e, Katar ve bu coğrafyalarda olanlar, söylenenler direkt olarak etkiliyor. Şimdi mesela Trump savaş açmış durumda Merkez Bankası'na.
Hatta Savunma Bakanlığı'nı Savaş Bakanlığı olarak değiştirdi.
Savaş Bakanlığı olarak değiştirdi. Peki e, kim kazanır e, Merkez Bankası Trump e, savaşında söylenmeyecek.
Trump kazanır.
Trump mı kazanır?
Trump kazanır.
Trump kazanırsa piyasalar ne olur?
Yani Trump kazanırsa Fed faiz indirir ki on altı on yedi Eylül'de toplantı var. on yedisinde bir indirim bekliyoruz.
Hmm.
yirmi beş baz puanlık indirim zaten fiyatlandı. Yani yüz doksanlar seviyesinde yirmi beş baz puanlık indirim olacak. elli baz puan olma sürpriz olmaz. Yani dört yirmi beş dört elliden dört elli, dört dört yirmi beş bandına geri çekilecek faizler. Fed'in faiz indirmesi demek bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin tamamına para girişi olması demek ve özellikle altının artışı demek.
Hmm.
O yüzden altın şu anda Fed'in faiz indirimini fiyatladı. Bir sonraki indirimi fiyatlaması daha bir zaman var ama şu andaki seviyeye alım yapmak için yüksek bir seviye. Bir düzeltme bekliyorum. Yani altın yatırımcısı biraz dikkatli olmalı.
Altın yatırımcısı dikkatli olmalı diyorsunuz. Ben de aman dikkat diyeyim çünkü şu an itibariyle insanlar direkt olarak e, altına hücum etmiş durumdalar.
Çok revaçta.
Yükseliş bekliyorlar, devam edecektir yükseliş gibi bir beklenti var ama bakın Muhammet Bayram bu konuyla ilgili uyardı bizi. Aman dedi, hani burada bir e, düzenleme gelebilir, e, altın yatırımcısı dikkatli olsun diyor. Bir de tabii e, faiz kararıyla birlikte de Amerika'daki yine e, bir etkileşim olacak.
Evet. Bir artış bekliyoruz yine.
Bir artış olacak ve Trump kazanacak.
Evet. Ben Trump kazanacağını düşünüyorum. Trump yani her ne kadar dünya e, diğer ülkeler açısından iyi şeyler yapmasa da Trump kendi ülkesi için iyi şeyler yapıyor. Yani otuz yedi trilyon dolarlık bir dış borcu var. Bu borcu ödemek için Amerikan tahvilleri ucuzlattı. Faizler insin diyor.
Evet.
Doları zayıflatmaya çalışıyor. Ve bununla beraber bütün Avrupa ülkelerine dedi ki ya bugüne kadar siz beni dolandırdınız, soydunuz dedi.
Evet tabii.
Artık bundan sonra işte NATO'ya vereceğiniz parayı artıracaksınız. İklim anlaşmasından çıkacağım dedi. Ve bunun gibi aslında Amerika'yı tekrar Make America Great Again politikasıyla birlikte yeniden büyütmeye çalışıyor. Ama bir de Çin gerçeği var. Çin aldı başını gitti. Yani iki bin otuz yılına kadar artık Amerika Çin'i geçemezse Çin e, bir süper güç olarak, onların da politikası biliyorsunuz tek Çin.
E, tek Çin.
Evet.
Make China Great Again.
<laughs> Evet.
<laughs> Yeni bir e, politika.
Onların da. Biz de arada
E, şey, <laughs> biz de arada savruluyoruz. Amerika ile Çin işte filler tepişiyor. E, biz çimenler olarak e, Bayağı yoğun bir çıkışımız var.
Diğer ülkeler maalesef etkileniyor bu savaştan.
Etkileniyor. E, neyse ki biz yine de kendimizi korumaya çalışıyoruz. Çünkü bizim ekonomimiz çok esnek bir ekonomik düzen olduğu için her şeye uyum sağlıyoruz. Bu roller coaster efekt gibi.
Evet.
E, alışık bizim ekonomimiz. Geriliyor geriliyor, o gerginlik bırakılıyor. Yine biz yolumuzu buluyoruz. Çok şükür ki. Tabii ki zorlanıyoruz.
Evet.
Şimdi çeşitli sistemler söz konusu. Ee, evden çalışma, hibrit çalışma, uzaktan çalışma. Ee, bunları bize aktarır mısınız? Nedir evden çalışma, hibrit çalışma, uzaktan çalışma?
Biliyorsunuz Oylum Hanım, pandemiden sonra zaten bu esnek çalışma, hibrit, uzaktan çalışma gibi çalışma modelleri hayatımıza girdi.
Evet.
Ve özellikle İstanbul'da cuma günleri görürsünüz trafik olmuyor. Çünkü cuma günleri artık insanlar evden çalışmaya başladı. Özellikle hizmet sektöründe.
Hı.
Yani teknoloji sektörü, bilgisayarını açıp işini yapabilecek kişiler, bunlar evden çalışmaya başladı.
İyi.
Aslında patronlar da, iş yerleri de buna adapte oldu. Ama bunun bir güvencesi olmalı ki orta vadeli programda da güvenceli çalışma modeli şeklinde, yani güvenceli esnek çalışma şeklinde bir tabir girdi hayatımıza.
Hı.
Peki güvence nasıl olacak?
Nasıl olacak?
Şimdi tabii yani iş yerine gelmedin diye tutanak tutan işverenler var.
Çalışanlar güvence ister.
Yine e, eğer evinde çalışacaksan evindeki internet parasını vermem, işte elektrik, su ve diğerlerine katkıda bulunmam diyenler var. Halbuki büyük kesinlikle vermeli.
Vermeli mi iş yeri sizce? Yani eğer bir çalışan evden e, çalışıyorsa, cuma günleri mesela, e nasıl ayarlanacak ki bu?
Yani şöyle,
Nasıl e, bilinecek? Mesela elektrik sarfiyatı, bir aylık zaten o evin gideri var, elektrik gideri var. E bunun cuma günkü e, bedeli nasıl hesaplanacak? Çok zor bir şey bu.
şöyle tabii işçinin işverene birim maliyeti var. Hem asgari ücretteki sigorta primi olduğu gibi iş yerlerinde geçirdiği zaman ölçüsünde elektrik, doğalgaz, işte yemek, mutfak vesaire diğer giderler de var. Bunları işverenler açık bir şekilde görebiliyor. Yani on bin liralık bir elektrik faturası geldiyse yirmi kişi çalışıyor, işte beş bin lira düşer.
Hı.
Yani burada e, bu hesaplama çok daha kolay işverenler için.
Hı.
Ama çalışanlar açısından ya ben çok daha fazla elektrik parası ödedim, o artık yani ayırt edilemez. Ama pandemide gördük ki işte internet bağlantı ücretlerini ödeyen işverenler oldu.
Amerika'da böyle bir sistem var mı?
Amerika'da böyle bir sistem yok, yok.
Böyle bir sistem yok. E, çünkü evet, saatlik çalışma var ama evden çalışan da evden çalışıyor ya da gidiyor kafeye çalışıyor mesela.
Saatlik çalışma var orada.
Evde böyle bir e, elektrik e, ya da hani gelir e, bütçe harcamak istemiyorsa <clears throat> kafeye gider Amerikalılar ama Amerika'daki patron evde e, çalıştığı e, şeyi ödemez çalışanın.
Evet. Evet. Ya yurt dışındaki sistem saatlik asgari ücret olduğu için bizde de aslında hesap saatlik asgari ücrettir. Ama bizdeki çalışan modeli, yani evet bir ekonomist ya da bir spiker kaç saat çalışıyor?
Hmm. Çok.
İşte
<laughs> Biz sürekli düşünüyoruz bir de, ben uykumda bile çalışıyorum.
<laughs>
<laughs> Sürekli rüyalarıma giriyor eşim onun için.
Yanlış bir örnek oldu ama o zaman.
<laughs> Örneği değiştirelim.
Şimdi iş modeli belli. Yapılacak iş de belli. Herhangi birisi gelse bile tabii sizin işinizi yapamaz ama mesela benzinlikte yok yapamaz.
Estağfurullah.
<laughs> Benzinlikte işte benzin dolduruyor. Yapılacak iş belli ya da garsonluk yapıyor. Yapılacak iş belli. Komiler. Burada saatlik asgari ücret usulü hep öğrencilerimiz gider ya, work and travel yaparlar yurt dışında.
Evet, evet harika.
Saatlik çalışır, yani ihtiyacı kadar çalışır. İşte günlük yemek parasını, kahve parası çıkarttıktan sonra bana eyvallah der çıkar.
Çıkar.
Şimdi güvenceli esnek çalışma modelinde de aslında buna benzer bir yöntem gelecek. Çünkü bizim artık bir ev gencimiz var. Bu tanım maalesef literatürümüze girdi.
Ev genci.
Ev genci. Nasıl ev genci? Ev gençlerimiz ne iş hayatında ne eğitim hayatında.
Çok doğru.
Evde. Yani gelecekte yatırım yapacak bir enstrüman görmüyor. Evlenmek gibi bir hedefleri yok. Çocuk yapmak gibi bir hedefleri yok. Yani yatırım yapayım, toprak sahibi olayım, araba alayım, ev alayım gibi beklentileri yok. Ama şimdilik.
Hı hı.
Ekonomik koşullardan kaynaklı hem de pandemiden beri böyle. Hı hı. Şimdi bu gençlerimiz nasıl iş hayatına geri dönecek? İşte güvenceli esnek çalışma modeliyle.
Hı.
İş tanımı belli. İstiyorsan saatlik çalış. Ya da dört gün çalışma modeline geçeceğiz.
Çok mantıklı.
Dört gün çalış. Yani biz eğer gençlerimizin kafa yapısına uygun bir şekilde model geliştiremezsek onları iş hayatına katamayacağız.
Adapte ed- Aslında en güzeli sanki böyle hibrit sistem gibi.
Kesinlikle.
Hibrit sistem, yani gerektiği zaman iş yerine git, e, gerekmediğinde evinden çalış e, ve böylece hem iş yerinde e, işveren tasarruf edecek, iş yerin ülke ekonomisine katkı verecek bu.
Maliyet.
Üstelik de e, esnek çalışma saatleriyle hem motivasyon daha arttırılacak.
Kesinlikle. Ailesine zaman ayıracak, çocuklarına zaman ayıracak, sosyalleşecek gençlerimiz, kültür sanat aktivitelerine gidecek.
Evet.
Şimdi İstanbul'da, yani Bahçeşehir'de oturan birisi.
Evet. Hmm.
Ben, ola ki Anadolu yakasında bir iş buldu. Bahçeşehir Anadolu yakasına ne kadar saatte gidiyor?
İki. İki saat gidiş, iki saat dönüş.
İki saat en az. Tabii dört saat günde yolumuz var.
Yazık.
Gerçekten yazık. Bu hayat.
Çok yazık. Hem hayat hem e, gayri safi milli hasıla hem e, yani her şey, her açıdan taşınıyorlar zaten insanlar.
Geçiyor. Evet. Taşınıyor. Bunun için de işte esnek çalışma modeli gelecek. Gençlerimiz, çalışmak isteyenler de bu modelle çalışacak.
Süper.
İşte adına ister hibrit diyelim, ister uzaktan çalışma diyelim, ister, ister esnek, esnek çalışma diyelim. Bu model şu anda konuşuluyor. Peki bunun güvenceli tarafı ne olacak? Şimdi biz evden çalıştığımızda acaba patron beni işten kovar mı? Acaba ben burada bu şekilde çalışmamdan dolayı kıdem tazminatımı vermemezlik yapar mı? Çünkü en büyük sorun kıdem tazminatını alamamakta.
Hmm.
Çünkü kıdem tazminatı, ihbar tazminatı biliyorsunuz bu iş, işçinin hakkı, hakkı. Ama
Ama hangi e, sözleşmeden e, hukuka tabi olduğuna bağlı değil mi?
tabii bir de işten çıkarılma durumları var. Maalesef pandemide işte bu işten çıkarma yasakları olduğu dönemde işte ahlaka uygun olmayan davranışlara ötürü ya da işveren iş düzenini bozmaktan ötürü gibi kalemlerden dolayı İşveren çalışanı işten çıkardı maalesef. Yani yeni bir işe girerken bunlar zaten belli olacak. İşte onlar da kıdem tazminatı alamadı. Şimdi güvenceli çalışan modelinde yani bu işverenin de insafına bırakılamaz, çalışanın da insafına bırakılamaz. Devlet burada tanımlayacak. Ve güvenceli modelde burada sen evet uzaktan çalışacaksın ama işveren de senin kıdem tazminatı ödemek zorunda kalacak. Böyle bir model geliyor.
Şimdi ben bir işveren olsam e, evden çalışma modelinde randımanı nasıl ölçeceğimi e, hesaplamaya çalışırım. Nasıl ölçeceğim randımanı?
Oylum Hanım, tabii fiziki güç gerektiren işlerde e, maalesef gidip orada iş yerinde bizzat çalışmak gerekiyor.
Tabii, zorunlu.
Ama hizmet sektöründe yani bir finans, muhasebe, mimarlık, yani e, örnekleri çoğaltabiliriz. Bu gibi sektörler, reklam, yani özellikle hizmet sektöründe uzaktan çalışma modeli getirilebilir. Yani biz önceden illa gözümün önünde dursun, çalışmıyorsa kontrol edeyim mantığını artık bırakmamız gerekiyor.
Bir kenara bırakmamız gerekiyor.
Çünkü yurt dışında iş tanımları belli, işler belli. Ya benim kendi sektörüm yeminli mali müşavirim. Çalışanlarımız var. Ben hiçbir zaman kimseye yani iş belli, gelmesine, gitmesine, saat işe kaçta başlaması hiç karışmam. İş belli ama iş yapılmazsa da hesabını sorarım.
Benim mali müşavirim İzmit'te yaşıyor.
Mesela.
<laughs> Mesela <laughs> gayet gayet de güzel, mutlu mesut çalışıyoruz beraber.
Yani yapılabilir. Yapılabilir işte. Ya ne güzel. Allah bozmasın. Gerçekten mali müşavir önemli.
<laughs> Evet, çok. Çok kendi dostumuz.
O yüzden bu gibi iş kollarında uzaktan çalışma gayet tabii yapılabilir. Hiç de bir sorun olmaz ve çalışan da memnun olur, patron da memnun olur.
Evet.
Burada çalışanın motivasyonu çok önemli Oylum Hanım. Yani biz özellikle büyük şehirlerde artık sosyalleşemiyoruz. Tek sosyalleştiğimiz yer sosyal medya.
Telefon. Mesela bakın bu büyük şirketler var ya, işte Apple, Microsoft, Google, YouTube, bu devler çalışanını şirkete bağlamak için şu internetten bir bakın. E, fitness salonları, havuzlar, e, bilardo masaları, dinlenme odaları, kaydıra, kaydıraklar, ondan sonra çocuklar için kreş, her her şeyi iz, e, çalışan motive olsun diye bünyesine topluyor.
Evet. Kaydıraklar. Üçüncü kattan birinci kata inen. Evet. Kesinlikle kreş çok önemli.
Ve çalışan da keyifli ki renkler, her şey keyifli keyifli, mutlu mutlu gidiyor. Artık eski çalışma sistemi, eski çalışma düzeni bitti. Öyle motamot böyle sabahtan akşama kadar yok, böyle bir düzen yok.
Bitti.
Hatta şimdi e, üç ila dört gün mesai konuşuluyor. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi?
Evet Oylum Hanım, bu dört günlük çalışan modeli aslında bu tamamlayıcı emeklilik sistemine biraz bağlantılı.
Hmm.
İsterseniz tahtada bunu gösterebiliriz.
Buyurun lütfen.
Çünkü bu tamamlayıcı emeklilik sistemi e, bireysel emeklilik sisteminde olduğu gibi e, bir diğer model dört gün çalışmada tamamlayıcı emeklilik sistemine bağlantılı olacak.
O zaman sizi uzman olduğunuz <laughs> alana, beyaz tahtamızın başına alıyoruz efendim. Ve e, ke, buradan mı daha rahat?
Salak olduğum için evet diğer taraftan.
Buyurun, buyurun.
Geçtiğimiz yayında hatırladığım kadarıyla benim yazım daha iyi diye iddia etmiştiniz.
<laughs> Evet, ben feza, felaket çıkmış.
Ama benim yazımın daha iyi oldu ortaya çıktı.
Şimdi <laughs> hafızam iyidir.
İyi ki hatırlattınız. <laughs> Evet.
<laughs> Şimdi e, Oylum Hanım, bir bireysel emeklilik sistemimiz var. Şimdi buna muadil olarak da bir T E S, tamamlayıcı emeklilik sistemi diye bir e, model hayatımıza girecek.
Evet. Evet.
Şimdi bireysel emeklilik sisteminde katılım zorunlu değil. Ama belli yaş altı, yani katılım zorunlu değil derken e, katılım oluyor, daha sonra çıkabiliyorsunuz.
Hı hı.
Burada zorunlu değil demek gerekiyor.
Ama bir e, tabii cezası var bunun. E, belli bir e, kesintiyle alabiliyorsunuz paranızı, öyle değil mi?
Çalışanlar için kırk beş yaş altında devletimiz burada bireysel emekliliğe katılımı zor, zorunlu hale getirdi.
Hı hı.
Ama çalışan kendi isterse eğer o ay içerisinde hemen çıkabiliyor.
Hiçbir kesinti olmadan.
Olmadan. Hiç bireysel emeklilik sistemine girmeden.
Aa, iyi, güzel. Tamam.
Ama bireysel emeklilik sistemine girdiniz, parayı yatırdınız. Devlet burada size, bu çok önemli, yüzde otuz katkı verdi.
Evet.
Yani yüz liranız yüz otuz lira oluyor.
Evet, harika.
Ve bunu, bunu da bir de işte altın, borsa, gümüş ve diğer enstrümanlarda değerlendirebiliyorsunuz. Yani yüz liranız vardı. Devlet otuz lira verdi, yüz otuz katkıyla yüz otuz lira oldu. Bir de altın yüzde kırk arttırdı.
Oo. Oo.
Yani <laughs> yüz otuz üzerinden yüzde kırk.
<laughs> Harika.
Yani o yüzden bireysel emeklilik sisteminin burada gerçekten çok ciddi bir avantajı var. Ama tamamlayıcı emeklilik sistemi biraz daha farklı olacak.
Hı, bu nasıl?
Burada işverenin, işverenin bir katkısı olacak. İşverenin payı. Bu pay yüzde üç şeklinde konuşuluyor. Şimdi asgari ücrette biliyorsunuz yirmi iki bin yüz dört lira net asgari ücret ama işverenin maliyeti otuz bin altı yüz yirmi bir lira.
Hı.
Yani yirmi iki bin yüz dört ile otuz bin altı yüz yirmi bir arasındaki tamamı artık vergi yok asgari ücretten, sigorta primi.
Hı hı.
İşte burada yüzde on beş buçuk artı yüzde iki çalışan tarafın burada payı var, ödemesi gereken.
Hı hı.
Diğer tarafta yüzde on beş buçukluk bir işverenin payı var. Ama bunun tamamını işveren maliyeti olarak karşımıza çıkıyor. Yani burada takribi sekiz bin T L gibi işverenin burada bir maliyeti var asgari ücrette.
Hı hı.
Şimdi biliyorsunuz kıdem tazminatını konuştuk.
Evet.
Kıdem tazminatı işverenin normal şartlarda ayırması gereken bir fon. Çoğu işletme, yani gerçekten aklı başında olan, finansı e, iyi işleyen işletmelerde çalışanın kıdem tazminatı payı ayrılır.
Hı.
Yani bir fona ayrılır. Ama bizim maalesef uygulamada hiçbir işverenimiz bunu ayırmıyor. Ne zaman işten çıkaracak? Hatta pazarlık yapıyor
Ya çıkarmamaya çalışıyor ya işte e, yüz kızartıcı suç işte vesaire e, bu tür e, durumlardan işten çıkarıp kıdem tazminatını da içeride tutmaya çalışıyor.
deyip ödememek istiyor.
Ödememek istiyor. Ne kadar yazık.
Çok, çok.
Çok ayıp.
Çalışanın hakkı kıdem tazminatı kesinlikle.
Evet.
Yani hatta e, yani yirmi iki bin yüz dört lira asgari ücretten yatırıp geri kalanını elden verenler, maalesef bu çok sıkıntılı bir durum.
O da var. O da var.
İşte burada kıdem tazminatını alamazsınız. Resmine yirmi iki bin yüz dört lira. Bunun üzerine alacaksınız.
Hı hı.
on sene çalıştınız, çarpı on.
Burada iki yüz yirmi bin lira alacaksınız. Halbuki maaşınız kırk bin lira.
kırk bin lira. dört yüz bin alacakken iki yüz yirmi bin alacaksınız.
Mesela dört yüz bin alacakken resmi neyse onu alacaksınız.
Ama mesela iş yeri diyor ki ben sana kırk bin lira veririm ama yirmi iki bin lirasını devletten devlete gösteririm. Üstünü elden tamamlarız. Aksi takdirde çalıştırmam diyor. Ne yapsın çalışan?
İşte çalışan burada biraz direnmeli.
Çalışanın o kadar çok alternatifi var ki iş yeri diyor ki sen bunu kabul etmezsen buyurun ben yenisini.
İşveren diyorsunuz aslında.
Evet.
Ama şöyle, gerçekten bazı iş kollarının artık çalışacak eleman bulunamıyor.
Hmm.
Özellikle mesleki eğitim gerektiren ve el gücüne dayalı olan işlerde artık bulunamıyor. Mesela finans sektöründe gerçekten yetişmiş eleman çok az bulunuyor.
Onun için işte uzun ve kesintisiz eğitim sistemiyle ilgili düzenlemeler getirilmesi söz konusu ya, işte ara eleman, sektöre, farklı sektörlere eleman bulmakta dediğiniz gibi o kadar zorlanıyor ki işveren.
Yani zorunlu eğitim, Milli Eğitim Bakanımız söyledi, kalkmalı. Yani belli bir yere kadar zorunlu olmalı. Liseden sonra isterse mesleki eğitimine gitmeli, isteyen işte iş hayatına katılmalı. Yani geçtiğimiz gün musluk tamir için birisi geldi evimize, sohbet ettik. Yani lise çağında ben okulu bıraktım, açıktan okuyorum dedi.
Hmm.
Ne kadar kazanıyorsun dedim, aylık yüz elli bin lira para kazanıyorum dedi.
Ne diyorsunuz?
Tabii tabii.
Aa, maşallah.
İnsanın muslukçu olası geliyor. <laughs>
<laughs> yüz elli bin musluktan <laughs> yürüyün.
Genç, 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 çok genç Oylum Hanım.
Ka- kaçın. <laughs>
Çok genç. Yani kişi artık okuduktan sonra üniversite mezunu olsam asgari ücret alacağım diyor.
Evet. Asgari ücreti belki de bulamayacağım bile diyor.
Belki de iş bulamayacak.
Aslında bunu da değiştirmek lazım. Geçenlerde bir değerlendirme okudum. Sadece bu bizim ülkemiz için geçerli değil, biliyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılmış bu değerlendirme. Üniversiteden çıkanlar ve bir an önce hayata atılmaya çalışanların oranı inanılmaz bir hızla artıyor. Nasılsa üniversiteden mezun olduğumda e, iş
Diploma para etmiyor maalesef.
yazık.
Kendini yetiştirmen gerekiyor. Yani diplomanın yanına yabancı dil ve diğer yetileri koymak gerekiyor. Biz çocuklarımızı çok yönlü yetiştirmek zorundayız. Yani bir çocuğumuz sadece Türkçe, matematik, sosyal bilimler, fen bilimleri ezberleyip, okuyup, test sınavlarına girip hayata adapte olamaz.
Bu dünyaya çok haklısınız. Çok haklı.
Hele şu andaki dünyaya adapte olamaz. Onun yanına müziği koymalı, sanatı koymalı, çok yönlü yetiştirmeli. Konu konuyu açıyor ama Çinliler nasıl yetiştiriyor görüyorsunuz yani sosyal medyada. Ana sınıfındayken çivi çakmayı öğreniyor, musluk tamirini öğreniyor.
Ve yapay zekayı öğreniyor.
Evet, evet.
Ve yapay zekayı öğreniyor. Biz de best test konuşuyoruz işte, <laughs> görüyorsunuz.
Şimdi yani testte de işverenin bu sigorta prim paylarından bir kısmı, bu yüzde üç gibi konuşuluyor.
Devam edelim, buyurunuz.
Yüzde üçü bu hesaba yatırılacak Oylum Hanım.
Hı.
Yani işveren çalışan adına tamamlayıcı emeklilik sistemine bir para yatıracak. Bu da ikincil emeklilik olacak. Yani kişi bir devletten emekli olacak. S S K Bağkur'da emekli sandığı, devlet memuruysa.
Bir de şirketinden mi emekli olmuş olacak?
Bir de TES'ten emekli olacak. Tamamlayıcı emekli sisteminden.
Aa, harika.
Şimdi bir de besiniz varsa bu üçüncü emekliliğiniz.
Harca harca bitmez.
Yani işte belli bir zaman külfet tabii olacak. Maaşınızdan kesilecek belki. Bu pazarlık unsuru olacak ama yaşlılıkta lazım.
Olsun, olsun. Dünyanın her yerinde bu sistem, e, yani gelişmiş ülkelerde diyelim bu sistem geçerli. E, herkes bütçesinden, maaşından belli bir kesintiye kabul ediyor ki geleceğinde daha rahat yaşasın. Aman ne yapayım, benim işte emeklilik zamanım geldi, başka bir daha iş bulamayacağım, yaşlandım dediğin anda işte bunlar devreye giriyor.
Kesinlikle.
Bence harika.
Burada da kıdem tazminatına hiçbir şekilde engellenmeden kıdem tazminatı var. Kıdem tazminatı olacak. İşveren T E S tamamlayıcı emekli sistemi yapacak. yüzde üç takribi var.
Bir de B E S olacak.
İsterseniz B E S kısaltma yazıyorum, kusura bakmayın. B E S olacak.
Bireysel emeklilik sigortası.
Bir de S S K Bağkur.
Oo.
Ya şimdi tabii bizi izleyenler ya hayat şartları hiç öyle değil, bu kadar toz pembe bir tablo çizmeyin diyebilir ama tabii
Şu an için şu an için konuşmuyoruz ki biz bunu. Biraz daha ileriki vade için konuşuyoruz, öyle değil mi? Bakın mesela e, faiz indirimi gerçekleşti ikinci defa üst üste. Yani her şey yoluna girecek, her şey rayına oturacak umuyoruz en azından.
kesinlikle.
Pozitif e, bakalım biraz daha. Evet, çok zor şartlar.
Kesinlikle yani on altı bin sekiz yüz seksen bir lira emekli maaşı gerçekten çok zor.
Çok, çok zor.
Yani sadece S S K Bağkur emeklisi olsanız emeklilik de yükü de ağırlaşıyor Oylum Hanım.
Çok zor.
Yani nüfusumuz maalesef yaşlanmaya başladı.
Evet.
Yani yenilenme eşiğini maalesef tutturamıyoruz.
Evet.
Yani Fransa'da bile bizden daha fazla doğurganlık oranı var. Artık büyük şehirler işte az önce bahsettik kreş olmandan dolayı, çocuklarımıza bakamadığımızdan dolayı çocuk doğurmak istenmiyor, yapmak istenmiyor.
Evet. Evet.
O yüzden burada on altı bin sekiz yüz seksen lira sadece S S K Bağkur değil. B E S küçük bir birikim de olsa bile B E S gelecek. Yanına tamamlayıcı emeklilik sistemi, ikinci kademe sistem, emeklilik sistemi gelecek. E bir de kıdem tazminatı aldığınızda evet şu anda emekli olduğumuzda tazminatla bir ev alamıyoruz belki öncekine göre. Bir araba alamıyoruz. Yani bunlar önceden yapılabiliyordu. Hı. Ama şimdi işe başlayanlar ya da işte olanlar bunları aldığında eski sisteme geri dönebileceğiz diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, güzel, daha pozitif şeylerden bahsettik. Ekonomimiz sadece ülkemizde değil, dünyada o kadar kötü ki işte Amerika'da da e, birbirine girmiş durumda Trump e, faiz indirimi için. Ülkemizde şartlar çok zor, elmaya, limona <laughs> ulaşmak bile e, zorlaşmış durumda. Ama en azından ilerisi için güzel yatırımlar yapılıyor. Bunu da siz anlatıyorsunuz bize. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız. Sizinle birlikte biz de zamanımızın sonuna geldik efendim.
Sizler de öyle.
Ee, kısa bir ara ve yeni saatimizde yine birlikteyiz.